bin dokuz yüz altmış yedi yılından itibaren düzenlenen Super Bowl şampiyonluk maçının elli yedincisi on üç Şubat tarihinde gerçekleşti. Dünyanın en popüler isimlerinin çıktığı yılın en önemli spor gecesinde bu yıl devre arasında sahne alan sanatçı ise Rihanna'ydı. Videonun detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Super Bowl, Amerika'da her yıl düzenlenen Amerikan Futbolu Ligi, National Football League'in şampiyonluk maçıdır. Super Bowl'da National Football Conference şampiyonu ile American Football Conference şampiyonu karşı karşıya gelirler. Her yıl düzenlenen şampiyonluk maçı bu sene Arizona eyaletinin Glendale kentinde gerçekleşti. State Farm Stadyumunda yapılan iki bin yirmi üç Super Bowl'da Kansas rakibi Philadelphia Eagles'ı otuz sekiz otuz beş mağlup ederek şampiyon oldu. Super Bowl'da oynanacak maç kadar devre arasında yapılacak sahne şovları ve sahne alacak sanatçı da her sene büyük bir merakla bekleniyor. Bu zamana kadar Michael Jackson, U iki, Christina Aguilera, Enrique Iglesias, Justin Timberlake, Paul McCartney, Rolling Stone, Madonna ve Beyoncé gibi birbirinden ünlü isimler bu devre arası şovlarda sahne aldı. Bu senede iki bin on altı yılında albüm çıkardıktan sonra son canlı performansını iki bin on sekizde gerçekleştiren Rihanna, herkes tarafından ilgi odağı oldu. iki bin on sekiz yılında Super Bowl devre arası şovunda sahne alması önerilen Rihanna, Amerika'da ırk adaletsizliğine karşı protesto başlatan Colin Kaepernick'e destek adına sahneye çıkmayı kabul etmemişti. beş yıl sonra sahneye çıkan şarkıcı, en sevilen şarkılarından karışık bir gösteri düzenledi. Rihanna'ya performansında yüzlerce dansçı eşlik etti. Gösterisiyle büyük beğeni toplayan sanatçının sahneye bir platformda inmesi de büyük alkış aldı. Bu arada Rihanna'nın performansı süresince de üzerinde olduğu platformun çok sallandığı gözlerden kaçmadı. Bu özel geceye damga vuran bir olay daha yaşandı. İki kat giydiği tulumundan büyüyen karnını gözler önüne seren Rihanna, herkesin aklına acaba ikinci kez hamile mi sorularını getirdi. Ayrıca şovun başında müziğin gelmesiyle karnını okşayan sanatçının performansının başlangıcı kameramanın gazabına uğradı. Bu sürpriz giriş kameramanın çok çabuk bir şekilde yakın plandan uzaklaşmasıyla sekteye uğradı. Bu durum Rihanna'nın karnını sevmesinin ve hamileliğini duyurma şeklinin ekranlara çok kısa süre yansımasına neden oldu. Şarkıcı hamilelik haberlerini sahne performansının bitmesinden kısa süre sonra doğruladı. Tüm Amerikan futbolu tutkunlarının stadyumu doldurduğu bu gecede Adele de oradaydı.
Fakat Adele'in orada bulunma nedeni diğerlerinden farklıydı. Adele sadece Rihanna'yı seyretmek için Super Bowl'daydı ve bu durumu bir hayranıyla yaklaşmakta olan büyük maç hakkında sohbet ederken "Ben sadece Rihanna için gidiyorum. Kimin oynadığı umurumda bile değil" şeklinde dile getirdi. Bakalım büyük ilgi gören Super Bowl önümüzdeki sene nasıl olaylara sahne olacak? Hiçbir şey gizli kalmasın diyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.